Devam ediyoruz.
Sahil yolu var bölgede de değerlendirildi. Bu bölgeyi de aradık Sayın Valim. Toplam otuz altı kez dört defa dört defa arama üzerinde arama. Aracın bu bölgede kıyı şeridinde aramalar yaptık Sayın Valim. Yaklaşık şu anda üç, üç drone arama yapıyoruz. Emniyetimiz elli sekiz kamyonu beş yüz seksen saat kara
Öyle mi?
Görüntü aldık.
Geliyorlar sola gitmişsin.
Ciddi bir görüntü aldık. İhbar eden arkadaşlarımız emniyetle beraber intikal ettiler.
Esentepe mahallemizde kaybolan yetmiş dört yaşındaki İbrahim Kaya isimli vatandaşımızı arama çalışmalarımız devam ediyor. Maalesef henüz e, olumlu bir haber alamadık. Arama tarama faaliyetlerimiz bugün de yine seksen dört kişiyle devam ediyor. E, ayrıca Keban Baraj Gölü üzerinde de e, özellikle emniyetimizin sualtı e, birimi e, araştırmalarını pek çok noktada yaptılar. E, bölgede teyakkuz halinde e, vatandaşlarımıza da duyurularımızı yaptık. E, İnşallah e, bir başka yere gitmiştir, sağlık sıhhat içerisindedir diye dua etmekten başka bir yapacağımız e, yok şu an itibariyle. Ama biz e, vatandaşımızı aramak için tüm çalışmalarımıza devam ediyoruz.